Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girer ve derdi ki, Kadir gecesini Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde ibadet için yoğun bir gayret içine girer, gecesini ihya eder ve ibadet için aile fertlerini uyandırırdı. Biz Beyti, Kabe'yi insanlara sevap kazanmaları ve birleşip bütünleşmeleri için toplantı ve güven yeri yaptık. Siz de İbrahim'in makamından bir namaz yeri edinin, orada namaz kılın. İbrahim ve İsmail'e de ibadet kastıyla Kabe'yi tavaf edenler, itikafa çekilenler, rükû ve secde edenler için evimi tertemiz yapın diye emretmiştik.
Ramazan'ın içindeki önemli hayırlardan birisi de son 10 gününde itikaf olduğuna göre son 10 günde itikaf yapmak isteyen vazifeli kimseler de amirlerine, çalıştıkları yerlere ben bayramdan 10 gün önce izin istiyorum diye şimdiden tatil, izin düzenlemelerini, düşüncelerini şimdiden yaparlarsa o da belki şimdiden söylenmesi gereken, hatırlatılması gereken bir husustur. Bir insan bir işi yapmaya önceden niyet ederse sevabını Allah verir. Şimdiden ben tavsiye ediyorum ki hepiniz deyin ki ben Ramazan'ın son 10 gününde itikafa niyet ettim. Resulullah Efendimiz hep itikaf edermiş. Onun sünnetine ittiba ederek ben de niyet ettim diye şimdiden niyetlenmek, yapacağım bu işi diyerek niyetlenmenizi tavsiye ederim.
Muhakkak bu lazım. Her Müslüman kendi gönlünü temizleyip Allah'a güzel bir gönülle dönmek mecburiyetindedir. Allah'ın her Müslüman kulu, hepimiz dönüyoruz Allah'ın divanına. Hepimiz Allah-u Teala'nın divanına döndüğümüz vakitte o gönlü bulamıyoruz. O gönlü bulabilmek için herhalde böyle bir halvete Müslümanların her an ihtiyaçları var. İşte Cenab-ı Peygamber hiç olmazsa her Ramazan, bak hiçbir Ramazan'ı bırakmamış. Peygamber peygamber iken bile hiçbir Ramazan'ı bırakmamış. Her Ramazan hiç olmazsa 10 gün itikaf niyetiyle hak'tan ayrılır, Allah ile baş başa kalır.
Ramazan'ın son 10 gününde itikaftır. Peygamber Efendimizin müekket sünnetidir. Sünnet-i kifayedir. Efendim bir kısım Müslümanlar yapınca ötekilerin boynundan kalkıyor borç ama yapmazsa herkes mesul olur. Ramazan'ın son 10 gününde hem Kadir Gecesi'ni yakalamak imkanı olur. Nice genç pırıl pırıl kardeşlerimiz Türkiye'nin her yerindeki şehrinde, her camide elhamdülillah gördük. Camilerde kenarlara çekilmişler, gece gündüz ihya ettiler, herkes uyurken şey yaparken zikri tesbihler ettiler, kendileri için dua ettiler, ümmeti Muhammed için. Hayır gelmez mi sonra? İnşallah hayır gelecek. Ne güzel olacak. Ne güzel günler görecek inşallah Müslümanlar.
Sevgili kardeşim, hayatın meşgalesi, çilesi, stresi yormadı mı seni? Bu koşturmaca nereye kadar? Kısa bir araya, huzura, tefekküre, tezekküre ne dersin? Ramazan'ın son 10 günü, mümkün değilse birkaç günü, o da mümkün değilse hiç olmazsa bir günü itikafa girmeye ne dersin?